Geçmesin günümüz sevgilimi yasla. O güzel başını göğsüme yasla. Geçmesin günümüz sevgilimi yasla. O güzel başını göğsüme yasla. Birleşebilir mi ah, aşk ihtirasla? O güzel başını göğsüme yasla. Birleşebilir mi ah, aşk ihtirasla? O güzel başını göğsüme yasla. O güzel başını göğsüme yasla. Evet hocam, kıymetli hocalarım hoş geldiniz.
Çok güzel.
Yine kıymetli hocam Halit Erkiletlioğlu hocamız ve Leyla Şahin hocamıza hoş geldiniz. Bugün Doktor Alaattin Yavaşça bir tıp hekimi olarak sizde bir diş hekimi olarak bir Doktor Alaattin Yavaşça parçasını icra etmek istedim sizi karşılarken bir tıpçı olarak. Nasılsınız hocam?
İyiyim hamdolsun, sağ olun. Teşekkür ederim. Ağzına, penana sağlık.
Çok sağ olunuz.
Çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Evet, çok
Teşekkür
Çok sağ
güzel.
ederiz.
olunuz.
Çok.
Çok sağ olunuz Leyla Hocam.
Hekimler biliyorsunuz müziğe çok yatkındır.
Evet, evet.
Hocam da çok sever.
Hocam da bir tıp hekimi olarak <laughs> sevdiğini düşündüğüm için.
<laughs>
Kıymetli hocam, Selçuklu dönemindeydik ama bu aralar Hoca Hasan Medresesi meselesi var. Çok önemli bir mesele. Önemini birazdan siz anlatacaksınız. O çok gündemde. Sizin bu konuda bir çalışmanız vardı. Geçenlerde de hatta belediyeye bu çalışmayı nihayetlendirdiniz ve armağan ettiniz desek doğru olur diye düşünüyorum çalışmanızı. Tam da dönemi olduğu için Hoca Hasan Makarır Ulema dediğimiz, evet, Makarır Ulema, bunu da sizden öğreniyorum.
Ankara Ulema. Evet. Tam birisi.
<laughs> <laughs> Şey yapmayayım, ahkam kesmeyeyim. Sizden öğrendiğim bilgiler bunlar. Makarır ulema, önemli bir ulema. Bu dönemde çok önemli tarihe damga vuracak işler yaptığını bildiğimiz ve sizin de bu konuda son zamanlarda medya, yazılı, basılı her türlü medyada yer aldığı için bu konuyu en ehli kişi olarak size tam da döneminde olduğu için sormak istiyoruz. Hocam nedir bu? Hoca Hasan.
Bir cümle ekleyebilir miyim? İlimle bilimi paralel biçimde çok güzel birleştiren Halit Hocam yorumuyla.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Evet.
Nedir bu Hoca Hasan'ın o tarihe vuran damgası, medresesi?
Teşekkür ederim. Hoca Hasan'la ilgili özel bir çalışmam yok.
Hı hı.
Hoca Hasan'la ilgili çalışmayı Kocasinan Belediyesi Sayın Ahmet Çolak Bayraktar bu işe hassasiyetle sarıldı.
Evet.
Birkaç yıldan beri herhalde yapıyor bunu.
Hı hı.
Oranın Kayseri'nin merkezlerinden birinde, Düvenönü'nde atıl vaziyette, ya sadece temelleri kalmış vaziyette duruyordu medrese.
Hı hı.
Erken dönem Selçuklu eseri.
Hı hı.
Orada buranın mülkiyeti zaman içinde özel şahıslara geçmiş. Fakat işte belediye bu işe hassasiyetle üzerinde durdu. Ve önce bir büyük kısmını aldı. 4-5 ay önce konuştuğumuzda %60'ı falan bize geçti diyordu.
Hı hı.
Şimdi de dün değil evvelki gün törenle tamamının Kocasinan Belediyesi'ne geçtiğini öğrenmiş olduk. Buradan Sayın Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'a teşekkür ederiz Kayseri adına.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok önemli bir medrese. Ayrıca medresenin banisi, yaptıranı, bina edeni Hoca İhtiyarettin Hasan esas adı.
Hı hı hı.
O da önemli bir şahıs. Bu erken Selçuklu döneminde, yani 2.
Evet.
Kılıç Arslan döneminde.
Hı hı.
2. Kılıç Arslan bilindiği gibi <clears throat> Selçuklu'nun büyük sultanlarından. Anadolu'yu bize yurt eden büyük sultanlardan.
Hı hı.
Onunla başlayan, hatta babası Mesut'la başlayan, Süleyman Şah'la başlayan ve en son olarak 1. Alaaddin Keykubat'la sonlanan bu altın devri Selçukluların, o dönemin mimarlarından 2.
Mimarlarından.
Kılıç Arslan.
Hı hı.
2. Kılıç Arslan'ın baş veziri. O dönemlerde vezirler sadece idareci olmuyorlardı, ümera sınıfından olmuyorlardı. Aynı zamanda ulema da oluyorlardı.
Ulema.
Büyük sultanlara baktığımız zaman Fatih'in bile yanında var Molla Gürani falan gibi böyle muhakkak ilim sahibi kişiler vardı.
Evet, evet. Evet.
Bu da 2. Kılıç Arslan'a yön veren bir vezir.
Hı hı.
Gayet zeki bir vezir. Nereli olduğunu bilmiyoruz. <clears throat>
Hı hı.
Mesela Anadolu'nun en önemli, Anadolu'nun Türk yurdu olmasında en önemli adımlardan ikincisi, birincisi Malazgirt Savaşı 1071.
Evet, evet. Kapıların açıldı.
1076'da 5 sene sonra Miryokefalon denilen savaş var. Bu şimdiki Isparta civarında yapıldı, Yalvaç oralarda yapıldı.
Hı hı.
Ve onunla birlikte artık Bizans Anadolu'da hak iddia etmekten vazgeçmiş oldu. Miryokefalon'la. İşte bu Hoca Hasan, yani İhtiyarettin Hasan da o savaşa katılan bir vezir.
Hı hı.
O dönemden beri sultanın yanında. Sultan o dönemlerde şöyle bir olay geçer. Sultan kızını, adını bilmiyoruz, tarihi kaynaklarda yazmıyor. Artuklu Bey'i Nurettin Muhammed'e verir. Nurettin Muhammed isimli bir Artuklu Bey'ine verir.
Hı hı.
Kızını siyasi evlilik yaparlar.
Diyarbakır'da.
Siyasi evlilik yaparlar. Ve bu verirken de tabii Selçuklu'ya yaraşır şekilde, Büyük Sultanlığa yakışır şekilde birçok kaleyi de ona cihaz olarak verir.
Ha.
Kızının cihazı olarak, çeyiz olarak verir.
Çeyiz, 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 çeyiz.
Çeyiz olarak geliyor.
Çeyiz olarak verir.
Evet.
Ve fakat Nurettin Muhammed kıza iyi davranmaz.
He.
Yani ona çok kötü muamele yapar. Bunu haber alınca 2. Kılıç Arslan çok sinirlenir. Yani örflü bir zaten sultan. Muhteşem bir sultan. Ve savaş yapmaya, onu yok etmeye karar verir ordusuyla birlikte Artuklu Bey'ini. Fakat Artuklu Bey'i o sırada Mısır'da bulunan Selahaddin Eyyubi'ye, o da dönemin en büyük İslam devletinin başında olan birisi. Burada Anadolu'da Kılıç Arslan, orada da Selahaddin Eyyubi var.
Evet. Kudüs var.
Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs Fatihi biliyorsunuz.
Evet, evet.
Kudüs'ü saçlardan alan adam.
Evet.
Selahaddin Eyyubi'nin ırkı olarak Kürtler de sahip çıkarlar, Araplar da sahip çıkarlar, Arap derler. Ama Selahaddin Eyyubi Türk. Türk oğlu Türk. Çünkü kardeşlerine baktığımız zaman, yani bunu şey etmeyenler bir şey olarak, iddia olarak söylemiyorum. Bütün kardeşlerin ismi Türk isimleri. Dolayısıyla ama bu coğrafyada hüküm sürdüğü için belki bu coğrafyada bulunan bütün etnik gruplara da sahiplenmiştir.
Hı hı. Evet.
İşte Selahaddin Eyyubi'ye sığınınca bu Muhammed Nurettin, savaş bu sefer Selahaddin Eyyubi ile Kılıç Arslan arasında olmak mecburiyeti de olur. İkisi savaşmak zorunda kalırlar.
Hı hı.
Kılıç Arslan kararlıdır. Mektuplar yazar. Derhal bırak bu damadımı, ben onun cezasını vereceğim. O bırakmaz vesaire, buna benzer şeyler olur. Fakat tam savaşmak üzereyken bu araya İhtiyarettin Hasan girer.
Hmm, hmm.
İhtiyarettin Hasan Sultan'ı önce ikna eder. İkinci Kılıç Arslan'ı. Yani bir Haçlı tehlikesi varken, o sırada Ermeniler de güçlü, bir Ermeni tehlikesi varken, o Güneydoğu'da falan işte Kozan, Sis Krallığı falan var Ermenilerin. Bunlar varken orada sizin iki İslam devletinin savaşması tarih önünde de Allah önünde de uygun olmaz der. Buna benzer bir konuşmayla sultanı ikna eder.
Hmm.
İkinci Kılıç Arslan.
Önemli bir olayı.
İkinci Kılıç Arslan bunun üzerine İhtiyarettin Hasan'ı bu sefer Selahaddin Eyyubi'ye gönderir elçi olarak.
Hı.
Orada aynı buna benzer ifadelerle Selahaddin Eyyubi'ye de sen ki büyük sultansın, İslam adına büyük fütuhlar yaptın. Burada Haçlılarla barış yapıp bir İslam hükümdarıyla savaşman hiç uygun olmaz der. Bu sözler üzerine o da ikna olur.
Hmm.
Böylece bir savaşı önlemiş olur. Yani o savaş olmuş olsaydı aynen Yavuz Sultan Selim'le Şah İsmail'in savaşı gibi, iki Türk devletinin savaşı gibi veyahut Timur'la Yıldırım Beyazıt'ın savaşı gibi, iki Müslüman Türk'ün savaşı gibi binlerce İslam evladının ölmesine sebep olacak.
Beyazıt'ın savaşı. İns ölecekti.
Bunu önlemiş oldu İhtiyarettin Hasan.
Çok müthiş bir.
Bu yönden değerlendirmek lazım.
Evet, evet.
Önemli bir ayrıntı bu.
Evet.
Böyle çok su yüzüne çıkmamış.
Evet.
Evet. İhtiyarettin Hasan, Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan'la beraber onun kaderiyle birlikte kaderini yaşamaya başlar. Bir hata yapar II. Kılıç Arslan.
Hı.
Artık yaşlanmıştır, ata binemez hale gelmiştir ve yani ölümü 77 yaşlarında falan öldüğü şey ediliyor, söyleniyor. 1192 ölümü aşağı yukarı.
Hmm.
11 oğlu arasında ülkeyi bölüştürür.
Yapma.
Ben artık yaşlandım, sefere çıkamıyorum düşüncesiyle şunu düşünmektedir.
O.
Yani ben sultan olarak Konya'da otururum. 11 oğlum benim adıma eyalet valileri olarak ülkeyi yönetirler gibi düşünüyordur. Bu üleştirdikten sonra bu 11 oğlu arasında ülkeyi, 11 oğlu da kendini sultan ilan etmek üzere birbirleriyle mücadeleye başlarlar.
Ha. Ederek. Evet.
Yarışa
Maalesef.
Çok.
başlar.
Evet.
Yarışa başlarlar daha doğrusu.
Evet. Bunların içinde de en keskini Sivas Meliki Melikşah'tır.
Hı.
Melikşah en hırslıları, en şeyleri, cevvalleri. İşin garibi de şu, bu Anadolu'yu bize vatan yapan Mirya Kefalon 1176'daki seferinde hem İhtiyarettin Hasan hem bu Melikşah omuz omuza savaşmışlar düşmana karşı.
Ama birbirinin celladı olacaklar ileride.
Hı.
Kader. Kadere bak, kadere.
Vallahi ya.
<laughs> Kader böyle.
Evet.
Hocam müthiş bir
Evet.
Evet.
savaş trafiği var değil mi o yıllarda?
Evet. Evet.
Yani her alanda, evet.
Ve Kılıç Arslan bu sefer o Melikşah'la savaşmak üzere ordusuyla Sivas'a gelir. Fakat iki ordu savaşmaz.
Hı.
Melikşah'ın ordusuyla babası Kılıç Arslan'ın ordusu savaşmazlar. Biz iki Türk devleti, iki Müslüman devlet savaşmayız derler.
Hı. Diye derler.
Savaş olmaz. Ama Kılıç Arslan'ın ordusundan 4000 tane Türkmen asker Melikşah'ın ordusuna katılır.
He.
O zaman Melikşah çok
Güçleniyor.
Bunu nasıl adlandırıyorsunuz hocam?
güçlenir ve Kılıç
Bu konuyu nasıl adlandırıyorsunuz? Yani
işte yani
Şeyi,
bir savaş.
o geleceği onda görüyor asker.
Hah.
Melikşah güçlü olarak görüyor.
Geleceği Melikşah'ta görüyorlar. Bunun üzerine Melikşah güçlenir ve hatta babasını esir alır. Babası onun yanında esir kalmış olur.
Aa.
Yanında şeyle beraber, İhtiyarettin Hasan'la beraber, veziriyle beraber.
He.
Bu savaşa onu ikna edenin, yani babasını ikna edenin İhtiyarettin Hasan olduğunu bilerek Melikşah ona da düşman olur.
Hmm.
İhtiyarettin Hasan'a da müthiş kin besler. Babam o ikna etti benden savaşa diye.
Diye.
Savaşmadılar ama oraya gelmesine olur.
Ama işte evet.
Neticede İkinci Kılıç Arslan bir vesileyle Sivas'tan Kayseri Meliki Nurettin Şah'a sığınır. Yanında Hoca Hasan'la beraber, yani İhtiyarettin Hasan'la beraber. Ve buradan da Konya'ya geçen en küçük oğlu 1. Gıyasettin Keyhüsrev'e tabi olur Kılıç Arslan.
Hı hı.
Onun yanında da ölür 1192'de. Fakat bu arada İhtiyarettin Hasan Kayseri Meliki Nurettin'in yanında, Nurettin Şah'ın yanında hem ona vezirlik yapar, bir yandan da bu medreseyi yaptırır.
Hı.
Buraya 1188 tarihinde olmuş bu olay. Yani vezirlikten de azledilir.
Hı hı. Hı hı.
Selçuklu vezirliğinden azledilir bu aradaki düşmanlıktan dolayı.
Hı
Kayseri'de yaşamaya başlar. Yani medresenin yapımı 1193 diye diyorlar ama orada törende de öyle söylediler. 1188'den sonra olması lazım. Medrese çok büyük medrese.
hı.
Öyle 2-3 senede bitirilecek bir medrese değil yapımı. Çok büyük bir alanı kaplayan, büyük taşlardan yapılmış muhteşem bir eser.
Öyle mi?
<clears throat> Ve burada İhtiyarettin Hasan daha çok dine, diyanete dalar, yani ilime dalar daha doğrusu.
Hı hı.
O Hoca Hasan adını alır işte o sırada.
Ha, o zaman hocası.
İhtiyarettin Hasan'ken Hoca Hasan adını alır.
Ben Hoca Hasan olarak. Hı.
Hoca Hasan burada 1198'e kadar aşağı yukarı 10 sene civarında 1188'den 98'e kadar Kayseri'de kalır.
Hı.
Fakat bu arada Melikşah bir vesileyle kardeşi Nurettin Şah'ı bir şeye davet eder, bir görüşmeye davet eder ve orada hunharca öldürür başını keserek kardeşini.
Hmm.
Kayseri'ye hakim olur. Buradan Konya'ya doğru gider ve Kayseri'de de Hoca Hasan'ı öldürür. Çünkü onu hasım görüyor. Yani babasını kendi adına o kışkırttı diye düşünüyordur. Ki haklıdır da bir yandan. Hoca Hasan'ı öldürür ve sokağın ortasında bırakır.
Oo.
Yani cesedi uzun yıllar, günler sokakta kalır. Kayseriler buna çok üzülürler. Çünkü çok sevilen bir insan.
Hı.
Üzülürler ve alıp medresesinin içinde bir yere gömerler Hoca Hasan'ı.
Hmm.
Yeri belli mi hocam?
Hoca Hasan
Gömüldüğü yer belli mi? Hoca Hasan'ın gömüldüğü yer belli mi?
yok. Medresenin içinde bir yer. Belki şimdi kazı yapılacak orada.
Belli.
Belki türbe yapılmamış. Çünkü öldürülerek oraya gömülmüş. Herhangi bir hücresine gömülmüş olabilir. Medresenin hücreleri var biliyorsun.
Hı. Hı hı.
Sınıfları var yani.
Tahmin etmiştim.
Aynen Melik Gazi gibi, Melik Muhammed Gazi de Cami-i Kebir'in güneyinde medresenin bir odasında gömülür.
Atatürk de belli değil ya nerede gömülü olduğu Anıtkabir'de.
Evet. Evet.
Yani hep öyle zaten, evet.
İşte bu medrese sadece medrese değil, bir külliyedir. Yanında birlik hamamı var hemen. Hamamı var, külliyesi var, camisi var, Hoca Hasan camisi var.
Hı.
Bu cami sonradan yapılmış oraya ama daha önce yola rastlamış, oradan oraya nakletmişler. Böyle bir külliye burası. Büyükçe bir yapı. O dönemdeki medreselerin önemi şu, bu medrese Selçuklu'nun Anadolu'daki ilk medresesi diye düşünülüyor.
Hı.
1193'te bittiği düşünülüyor.
Evet.
1188'de yapım başladıysa 5 senede yapılmış.
Müthiş bir bilgi bu.
1193'te bitmiş. O
Evet.
İlk medrese.
dönemki medreseler, yani ondan evvel Melik Gazi Medresesi var ama Danişmentler dönemi, Beylikler dönemi.
Hı.
Yani onun yapımı da 1134, 50 sene var arada aşağı yukarı. Kayseri bir medreseler şehri ve alimler şehri.
Hı.
Bunun için Kayseri'nin sıfatı Selçuklular döneminde makarr-ı ulema deniliyor.
Evet.
Makarr-ı ulemanın tarifi bu. Yani alimlerin karar kıldığı, bulundukları, yaşadıkları yer anlamında söyleniyor orası.
Karar, karar kıldığı. Hmm.
O dönemki medreseler, yani erken Selçuklu, hatta Selçuklu, hatta Osmanlı'nın belki ilk dönemlerine kadar, yani Fatih dönemine kadar medreselerde sadece dini ilimler tahsil edilmiyordu. Astronomi, riyaziye, matematik, tabii mantık, felsefe falan gibi dersler de var.
Genel kültür, her şey var.
Dolayısıyla gayet önü açık, yani bu aydınlanma dönemi o dönemler.
Hı hı.
Türklerin ve İslam dünyasının aydınlanma dönemi o dönemler. Ne zaman ki bunlar terk edilip de sadece dini ilimlere yönelmiş bu medreseler, ondan sonra artık kabuğuna kapanmış, Toplumdaki gelişme de o oranda durmuş.
O zaman da durmuş. Durmuş.
Hocam kervanlarla gelirlermiş, eğitim görür, aylarca kervanlarla dönerlermiş.
Evet.
Yani Kayseri'deki bu ne kadar güzel diyorum.
Evet.
Her gelen hem eser bırakmış, yani biz hep ticaretiyle anlıyoruz ama tamamen tersi, yani ticarette kapatılmış diyorum ben.
Eğitim ama. Eğitim.
Evet.
Siz herkes yok ederken tarihi eserleri, siz yokları var ediyorsunuz, gidenleri geri döndürüyorsunuz. Valla ne diyeceğimi bilemiyorum.
Şimdi özetleyecek olursak, Hoca Hasan tarihi şahsiyet olarak
Maşallah.
Aha.
muhteşem bir insan. Bir savaşı önlemiş.
Evet. Zaten çok önemli bir facia aslında.
Anadolu için savaşmış, Milyakya falan da bir savaşı önlemiş Selahattin Eyyubi ile ve işte Kılıç Arslan'ın son dönemindeki bu devletteki fetret döneminden, dağılma döneminden dolayı da kader onu böyle bir şeye getirmiş.
Faciayı önlemiş. Yanlış.
Ama bu Kayseri'ye nasip olmuş. Biz Kayseri'de şimdi İhtiyarettin Hasan yani Hoca Hasan'ı misafir ediyoruz.
Evet.
Buralı olmadığı halde. Kadı Burhanettin'i makamını en azından Sivas'ta cenazesi burada misafir ediyoruz.
Evet. Seyit Burhan.
Burada Melik Muhammed Gazi'yi misafir ediyoruz. Danışment Devleti'nin 3. Sultanı ediyoruz. Ve Mevlana'nın hocası Seyit Burhanettin Hazretlerini burada misafir ediyoruz.
Seyit Burhanettin. Evet.
Bu bakımdan şanslı bir şehiriz biz.
Evet, evet.
İnşallah.
Böyle bir şehiriz.
Evet.
Şimdi bu şeyin olacaksa herhalde sonuna geldik.
Evet.
Melik Gazi Medresesi'ne Sayın Başkan Ahmet Çolak Bayraktar çok ilgi gösteriyor.
Evet. Aha.
Hemen yarından itibaren, dün değil evvelki gün şeyini yaptık.
Evet, yeni
O törenini yaptık, yani belediye geçiş törenini. Hemen kazmayı vuracağız dedi. Sanat tarihçilerle ve buradaki Turizm ve Kültür Müdürü Şükrü Bey'in, Şükrü Bey sanat tarihçi aslı, doçent kendisi.
arkeolog. Aha. Aha.
Onun da şeyle, danışmanlığı ile birlikte bunu en kısa zamanda ayağa kaldırma sözü verdi orada ve medreseyi bir fonksiyonel hale getirecek. Yani orayı belki bir okul, dershane veya işte şeyine uygun, misyonuna uygun bir şekle getirecek galiba.
Hmm.
Bundan dolayı kendisine müteşekkiriz.
Çok önemli bir şey.
Son olarak bir şey daha söyleyeyim isterseniz. Şimdi bu Selçukluların Anadolu'daki ilk medresesi Selçukluların. Bundan 50 yıl önce de ama Melik Muhammed Gazi'nin yaptığı Melik Gazi Medresesi Anadolu'nun ilk Müslüman medresesi.
Hı hı.
1134-1143 yılları arasında yapılmış. Bizden sonra Tokat'a yapılan Yağıbasan Medresesi var. 1152 onun tarihi.
Hmm.
Bizimki aşağı yukarı 8-10 sene, 15 sene arada fark var.
Önce.
Bizimki daha eski.
Hı hı.
Ama bizimki toprağa gömülmüş, o şadırvan ve çeşme yapmışlar üstüne. Caminin güneyinde. Ama Tokat'taki Yağıbasan Medresesi ve Niksar'daki medrese, onlar ayakta duruyor ve şeyler kitabelere durduğu için de internette vesairede ilk medrese olarak o gösteriliyor.
Hmm.
Halbuki Kayseri Bu ilk medrese olma sıfatını Kayseri taşıyor.
Taşıyor.
Evet.
Çok.
Kayseri böyle çok misyon taşıyor aslında da <laughs> hocam ve hocam gibi güzel aydınlar ilimle bilimi birleştirerek nihayet kalıtsal bir halde getirip açıklıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Valla hayran kalıyoruz hocam. Teşekkür ederiz. Yani her şeye ayrı ayrı ışık tutmanız,
Ben teşekkür
Evet.
atıl kalan, kör kalan noktaları açığa çıkarmanız, oralara projeksiyon tutmanız çok güzel.
ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun hocam. Bugün Hoca Hasan konusunu işlemiş olduk ve bu gündemde bir konuydu. Derinlemesine bakış yaptık hocamla. Bir sonraki programda yine bu dönemden devam edeceğiz.
Evet.
Diğer programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.